Orijinal on beş dişliyi on altı T'ye çıkardım. Motor biraz rahatlasın diye kısa bir bilgi vereceğim. Öncelikle kilonuz hafifse, böyle yetmiş, seksen, seksen beş kiloyu falan geçmiyorsanız kesinlikle tavsiye ederim. Motor bayağı bir rahatlıyor. Yani orijinal on beş dişlideyken bir, iki, üç, dört, beş böyle hızlı hızlı atıyorduk vitesi. Şimdi on altıya geçince motor bayağı bir rahatladı. Bakın şu an dördüncü viteste olmam lazım. Arkamda araba da var. O bir geçsin. Motor daha rahat gitmeye başladı. Amaç top speed'i arttırmak değil, düşük devirde biraz daha hızlı gitsin diye yaptığım bir şeydi. Ben memnun kaldım. Eğer çok kilonuz yoksa tavsiye ederim. Ben orijinal haliyle yüz on yedi görmüştüm. E beşte eve dönerken bir müsait olursa top speed çekerim. Denerim en azından. Yani motor devri zor bitiriyor. Özellikle dokuz bin, dokuz bin beş yüzden sonra. Bakın devir bitmeden dokuz bin devirde yüz beş oldu. Daha da gider. Ben zorlamıyorum. Ona göre kararınızı verip değiştirebilirsiniz. Şu hızlar bağırmadan, yani orta şiddette çok iyi.